Arkaya.
Yerleşin.
Ben bir fotoğraf ya ben buradaydım az önce şey yapana kadar ama.
Biraz daha gelelim. Çok pardon.
Oğlum
Bir yardım etsin onlara. Nereye doğru?
Baba panodan kaçıyoruz.
Görünce. Tamam, tamam. Evet, öyle alabilirsek hepiniz rahat rahat çalışın. Sercan abi. Hoş geldiniz Sedef Hanım. Uykucu filmindeyiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Neler söylemek istersiniz?
Arkadaşım filmini izlemeye geldim. Onlara destek olmaya geldim.
Enfes bir akşam değil mi?
Umarım gişesi olur.
Hem gişede hem dijitalde hem de televizyonda birçok proje var ve birçok projede de birçok büyük oyuncu oynuyor.
Hı?
Bunlarla ilgili de biliyorsunuz artık şu an erkeklerin aldığı bölüm başı ücretleri konuşuluyor. Bunlarla ilgili sizin yorumunuz nedir?
Erkeklere sorun bence. Bana
Kadın olarak çünkü daha fiyatlar aşağıda kalıyor ya kaşeler.
Yani evet, o genel olarak öyle bir dengesizlik var. Bunu biz her zaman söylüyoruz. Bunu yapanların ya da adil olmasını tercih ederim tabii. Niye olmasın? Aynı efor sarf ediliyor.
Evet.
Aynı kuvvette çalışılıyor. O yüzden eşit olmak.
Efendim son dönemlerin çok konuşulan bir konusu da var. Oyunculuk kutsal mıdır değil midir? Size göre oyunculuk...
Buraya bunu soracaksınız diye gelecektim.
Evet. Çünkü sanat camiasına baktığımız zaman ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf daha kutsal meslekler varken bir tarafta oyunculuk kutsaldır. Bunu söyleyen de oyunculuk yapmasın diyor.
O kadar.
Sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Bence bir insanın yaptığı her iş kutsal ama bunu doğru layığıyla yapıyorsan güzel bir şey. O yüzden hani sınıflandırmaya gerek yok. Her işi layığıyla yapmak önemli. Kutsal ya da kutsal değil, herkesin kendi düşüncesi. O yüzden ben bir şey diyemeyeceğim.
Peki enfes bir akşamda soralım efendim. Oyunculuğunuz da orada çok konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz film için diyelim. Dizi için özür dilerim. Devamı da gelecek gibi de duruyor aslında dizinin.
Yani inşallah beğenildi. Hani uluslararası Netflix'te ve listelerde yer alıyor. O yüzden biz de bekliyoruz. Ona göre eğer devam derlerse sonra devam.
Hı hı. Peki efendim çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.